Düzce Belediyesi'nin Düzce'yi ulusal ve uluslararası anlamda tanıtmak ve adını duyurmak için organize ettiği Dünya Düzce Günleri'nin ikinci gününde ünlü sanatçılar Düzce Anıt Park'ta sahne aldı. İlk olarak sahneye Düzceli D J Uğur Çakır çıktı. D J Uğur Çakır'ın ardından yetmişler, seksenler ve doksanlar konseptiyle Grup Retrobüs sahne aldı. Konser gecesine binlerce Düzceli katılım sağlarken ikinci günün finallerinde ise sahneye çıkan Retrobüs grubu üyeleri Düzcelileri adeta geçmişe götürdü.
Doğarken ağladı insan, bu sonrasında san. Keyifli bir yolculuğa hazır mıyız? Hazır mıyız? Tam hazır görmedim, kendi şivemle soracağım. Hazır mıyız be? Öyle desenize be. Bilenler bilir. Metrobüs Beylikdüzü'ne, retrobüs geçmişe götürüyor. Bizde Akbil değil, bizde Rakbil geçiyor. Hep birlikte Rakbilleri basıp geçmişe aktarmaya hazır mıyız? İlk durak yetmişler seksenler. Bir filmden bahsedeceğim. Daha doğrusu Türk... Veremem, veremem, veremem. Bir başka sevgili sevemem, sevemem, sevemem. Gölgem gibi akım akım. Unutma beni. Ya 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 kandırdın nasıl ya? Düştüm mahpustan. Çok mesafem unutlar yapılan köye olur.
Ve Kadir filmleri hayır. Bir film var ki mahallenin güzel kızı Azize'ye aşık. Besteler yapıyor. Bir gün en yakın arkadaşı şahit oluyor. Müjdat Gezen beste yapışına hocamdır, selam olsun. Diyor ki madem bir beste yaptın kara gözlü. Bir yastıkta hep beraber.
iki bin yirmi beşte Şampiyonlar Ligi'nde koyacağız.
Aman sabahlarsa içeri beni.
Aslında yalnızım.